Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın izniyle Kebair kitabın 62. dersini işleyeceğiz. El Kebiratul Hadiyetu ve Seb'une, 71. büyük günah. Men'u fadlil ma'i, fazla olan suyu engellemek, fazla olan suyu ne yapmak? Esirgemek. Yani ihtiyacından fazla suyu varsa onu başkalarından ne yapmak? Başkalarından esirgemek. Nedir? Bu da günahtır. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyurmuş. Kul söyle, eraeytum, yani ne söylersiniz ya da ne dersiniz? İn asbaha maukum, eğer suyunuz diyor gavran yere çekilip kaybolursa, femen yatikum bima'in ma'inin, akarsuyu size kim getirir? Yani suyunuz diyor yere çekilip kaybolduğunda, susuz kaldığınızda size o suyu getirecek olan kimdir? Yani demek ki Allah'ın dışında kimse ne yapamaz? Suyu getiremez. Bir el emeğiyle, çalışmayla su ne yapılamıyor? Elde edilemiyor. Ayetten bunu anlıyoruz. Ve kâle en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. La temna'u fadlel ma'i, fazla suyu ne yapmayınız? İhtiyacından fazla olan suyu diyor esirgemeyiniz, engellemeyiniz. Yani insanlara veriniz. Yani suyunuz eğer ihtiyacınızdan fazlaysa insanlara ne yapınız? İnsanlar o sudan yararlansın yani. Litemna'u bihil kela, işte onunla, o suyla diyor otları engellemek için suyun yani ihtiyaçtan fazla olan suyu ne yapmayınız? Esirgemeyiniz. Yani şu şekilde bunu diyebiliriz. Yani örneğin su var. Onun etrafında da otlar var. İşte hayvanlar diyelim ki suya ulaşmak istiyor. Su ihtiyacı var. İşte o otlardan dolayı nedir? Engelleniyor. Yani ondan dolayı su ne yapıyor? Engelleniyor. Ne deniliyor? İşte Peygamberimiz diyor ki onun o suyla ne yapın? Diyor o otları engellemek için su ihtiyacından fazla olan suyu ne yapmayınız? Esirgemeyiniz. Ya da şu şekilde de anlayabiliriz. Yani başkalarının eğer bahçesi olsun, ihtiyacı varsa ve kişide de ihtiyacından fazla su yanında varsa, başkası da ona muhtaçsa onu ne yapması gerekir? O suyu ona kullanımına, istifasına sunması gerekir. Yani la temna'u fadlel mai, suyun fazlasını esirgemeyiniz. Li temna'u bihil kela, o suyla kele otlar, yani otları engellemek için suyun fazlasını engellemeyiniz. Yani su oldu mu aslında su olsun, otlar olsun, bunlar aslında herkesin ne yapması gerekir? Yararlanması gerekir.
Yani su diyelim ki kendisi koyu, yani kuyusu var, tarlasında var. İşte ona el koyuyor. İhtiyacından fazla, hani fazladır da başkası ona muhtaçtır ama ne yapıyor? Ondan esirgiyor. Bu nedir? Bu günahtır. Bunu yapmaması gerekir. Çünkü su çalışarak elde edilen bir şey değildir. Allah'ın bir lütfudur. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. La tebi'u fadl ma'i, fazla olan suyu ne yapmayınız? Satmayınız. Ahracul Buhari, İmam Buhari bunu ne yapmış? Rivayet etmiş. Üstteki hadis nedir? Muttefakun aleyhti. Yani hem İmam Buhari hem İmam Müslim rivayet etmiş. Bu hadis ise İmam Buhari bunu rivayet etmiş. Yani demek ki suyu ne yapılmaması gerekir? Bir maddiyata dönüştürmemesi gerekir. Çünkü insan nasıl havaya ihtiyaç varsa aynı şekilde suya da ihtiyacı var. Hayvanların aynı şekilde suya ihtiyacı var. Yani bunu bir tekel haline getirilmemesini ne yapıyor? Emrediyor. Yani ihtiyacından fazla varsa onu ücretsiz bir şekilde insanların istifadesine ne yapılması gerekir? Sunulması gerekir. Ve an Amr bin Şuayb'den rivayet edilmiş. O da an ebihi babasından, an ceddihi dedesinden, an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedesi artık Peygamberimizden rivayet etmiş sallallahu aleyhi ve sellem. Kale, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Men mena'a fadlel ma'i, kim suyun fazlasını esirgerse, ev ya da fadle keleihi ya da otun fazlasını engellerse, yani suyu var, diyelim ki otları var, İkisi de ihtiyacından fazladır ve başkasının ne yapıyor? Başkasından bunu esirgiyor. Mena'ahallahu diyor, Allah da ondan esirger. Fadlahu lütfunu esirger. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde lütfunu ondan ne yapar? Esirger. Yani ona nedir? İşte dünyada demek ki kim suyu, otu ihtiyacından fazlaysa insanlardan bunu esirgiyorsa, ihtiyaç olan kişilerden esirgiyorsa, diyor kıyamet günü de Allah ne yapacak? Kıyamet gününde ondan lütfunu ne yapar? Esirger. Yani bunları bir suyu mesela özellikle bir tekel haline getirilmemesi gerekir. Ahracul İmamu Ahmed fil Musnad. İmam Ahmed bunu Musnad kitabından bunu ne yapmış? Rivayet etmiş. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Selâsetun la yukellimuhumullahu ve la yanzuru ileyhim yevmel kıyameti ve la yuzekkihim ve lehum azabun elim. Selâsetun, üç grup, yani üç kişi vardır ya da üç grup insan vardır ki la yukellimuhumullahu, Allah onlarla konuşmaz. Ve la yanzuru ileyhim yevmel kıyameti, kıyamet gününde onlara rahmet nazarıyla bakmaz. Ve la yuzekkim, onları temize çıkartmaz. Yani üç grup insan vardır ya da üç tip insan vardır ki kıyamet gününde Allahu Teala onlarla konuşmaz. Onlara rahmet nazarıyla bakmaz. Onları ne yapmaz? Temize çıkartmaz. Yani günahlardan onları arındırmaz. Ve lehum azabun elim, ve onlar için acı verici bir azap vardır.
Birinci grup, yani birinci tip insan nedir? Raculun diyor, bir adam ala fadli ma'in, suyun fazlasına nedir? İhtiyacından fazlasına sahiptir. Bil felati, çölde suyun fazlası, yani ihtiyacından fazla bir suya sahip olan bir adam diyor. Yemna'uhu ibne sebili, onu yolcudan ne yapıyor? Engelliyor, esirgiyor. Yani çölde mesela bir kişi nedir? Susuz olduğunda ölüme kadar ne yapabilir? Gidebilir susuz kaldığında. Canı ne olur? Tehlikeye düşer. İşte ona ihtiyaç olan bir yolcuya diyor ve yanında su ihtiyacından fazla varsa ona ne yapması gerekir? Vermesi gerekir. Ha, vermese ne olacak? Neyle karşılaşacak? Yine büyük günah işlemiş oluyor. Kıyamet gününde Allah-u Teala diyor onu ne yapmaz? Onunla konuşmaz. Rahmet nazarıyla bakmaz. Onu temize çıkartmaz. Bu bir. İkincisi de varaculun, bir adam diyor baya'a imame, lidere ne yapmış? Biat etmiş. Yani lidere ne yapmış? Biat etmiş ona uyacağına dair. La yubayi'uhu illa li dünya, ama ancak dünya için ne yapıyor? Ona biat ediyor. Yani bir adam diyor lidere boyun eğene biat ediyor ama niçin biat ediyor? Dünyalık için, yani kendi menfaati çıkarı için ne yapıyor? Biat ediyor. Normalde hak hakikat için ne yapması gerekir? Biat etmesi gerekirken o çıkar amacıyla kendi menfaati için diyor ne yapıyor? Bir lidere biat ediyor. Fe in atahu minha ve felehu diyor, eğer lider ondan ne yaparsa ona verirse, yani o lider diyor ona ne yaparsa o dünyalık olan şeyleri verdiğinde vefalehu, ona ne olur? Sadık olur, vefalı olur. Ve in lem yu'tihi minha, ondan vermediğinde, yani menfaati çıkarı olmadığında da lem yefilehu, ona ne olmaz? Sadık olmaz. Yani lidere biat ediyor menfaat için. İşte menfaati çıkarı varsa nedir? Sadık kalıyor ama çıkarı olmadığında, faydalanmadığında, menfaati sağlanmadığında ne yapmaz diyor? Sadık olmaz. İşte böyle olan kimseler de kıyamet gününde, yani sadece menfaat çıkar amacıyla lidere uyan, liderin arkasında gidenler ne yapacak diyor? Kıyamet gününde Allah onlarla konuşmayacak, rahmet nazarıyla bakmayacak, onları temize çıkarmayacak, acı verici bir azap vardır. Yani nedir? Yerleri cehennemdir. Demek ki lidere biat etmek için çıkar için değil de adalet için, hak hakikat için ne yapılması gerekir? Biat edilmesi gerekir. Ve raculun, bir adam diyor ba'a satmış, raculen bir adama silaten bir mal satmış ba'del asri. İşte ikinden sonra diyor bir adam başka bir adama bir mal satmış. Fehalefe billahi diyor, o adam da Allah'a yemin ediyor. İşte la ahazaha, o malı aldığına bir kere vakit işte bu kadar Nedir? İşte bu kadara aldığına dair o ne yapıyor? Yemin ediyor. Fesaddakahu. Adam da artık ona ne yapıyor? O onu tasdik ediyor. Yani o yemin ediyor. Diyor ki ben bu malı bu kadar bu kadara almışım diyor. Yemin ediyor. Yemin ettiği için de adam da ister ister istemez ne oluyor? Ona inanıyor ve bu şekilde diyor malı ne yapıyor? Satıyor. Ama ve huve ala gayri zalike. Ve bu o söylediği şeyin dışındadır. Yani o yemin ettiği işte bu kadar bu kadara aldığına dair yemin ettiği edip adamı inandırmaya çalışıyor. İşte diyor o ne değildir? Ve huve ala gayri zalike, bunun dışındadır. Yani yalan yere ne yapıyor? Yemin ediyor. Yani sırf sadece malı daha pahalıya satmak için ne yapıyor? Yemin ediyor. İşte böyle olan bir kimse de kıyamet gününde ne yapacak? Allah onunla konuşmayacak, rahmet nazarıyla bakmayacak, onu temize çıkartmayacak. Ve onun içinde ne vardır? Acı verici bir azap vardır. Demek ki bir kişi yalan yere yemin edip malını daha pahalıya satıyorsa ya da onda olmayan bir özellik yemin ederek o şekilde satıyorsa o kişide ne oluyor? Böyle bir şeye muhatap olacak. Yani acı verici bir azap onun için vardır. Kıyamet gününde rahmet nazarıyla Allah-u Teala bakmayacak, onunla konuşmayacak, onu temize çıkartmayacak. Muttefakun aleyh, bu hadis nedir? Muttefakun aleyhtir. Yani hem İmam Buhari hem İmam Müslim bunu rivayet etmiş. Ve ravahul Buhari diyor İmam Buhari aynı şekilde bu şekilde ne yapmış? Bunu almış, rivayet etmiş. Ve zada, bunu da eklemiş yani fazlalaştırmış. Ve raculun diyor bir adam mena fadle ma'in, yani ihtiyacından fazla olan suya sahipse ve onu başkalarından engelliyorsa, esirgiyorsa bu da bu şeye ne olacak? Muhatap olacak. Yani ne? İşte Allah kıyamet günde onunla konuşmayacak, rahmet nazarıyla bakmayacak, onu temize çıkartmayacak, acı verici bir azap onun için vardır. Feyakulullahu Teala, Allah Teala şöyle der. El yevme, işte bugün emna'uke fadli, seni lütfumdan esirgiyorum. Yani lütfumdan seni men ediyorum. Kema mena'te fadle ma'in, o fazla olan suyu esirgediğin gibi, engellediğin gibi. Usude lem ta'mel yedake, elinin çalışmadığı o ihtiyacından fazla olan suyu esirgediğin gibi ben de lütfumu senden esirgiyorum. Yani demek ki su nedir? Burada da anlaşıldığı gibi elde çabalayarak, çalışarak elde edilen bir şey değil. Allah'ın bir lütfudur. Yani Allah yağmuru, karı yağdırmadığında kimse ne yapamaz? Kimsenin haddi değildir. Yani suyu ne yapması? Var etmesi. İşte insan da zaten insan ve hayvan da susuz ne yapamaz? Yaşayamaz. İhtiyacından fazla su varsa onu ne yapması gerekir? Başkalarıyla paylaşması gerekir.
El kebiretu thaniyetu ve seb'une 72. büyük günah men veseme dabbeten fil veçhi, yani yüzünde, hayvanın yüzünde ne yapan, damgalayan kimse de büyük günah işlemiştir. Niye? Çünkü o hayvana o ne yapıyor? O yüzünü damgaladığında ne yapıyor? Ona eziyet ediyor. Yani men veseme dabbeten fil veçhi, damga değil de veseme bu yakarak mesela dağlanmak, yani dağlanmak manasındadır. Yani men veseme dabbeten fil veçhi, kim hayvanın yüzüne ne yapsa, yüzünü dağlarsa o da ne yapmış oluyor? Günah, yani büyük günah işlemiş oluyor. Çünkü hayvana ne yapıyor? Eziyet ediyor. En Cabir'den rivayet etmiş. Allah Teala ondan razı olsun. Enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem merre bi mihimarin kad vusime fi vecihi diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzünde dağlanan bir eşeğin yanında ne yapıyor? Geçiyor. Fekale ve şöyle buyuruyor. La'anallahu lezî vesemehu, onu dağlanana Allah ne yapsın? Lanet etsin. Demek ki ne yapıyor? O şekilde o işlem nedir? Hayvana ne yapıyor? Eziyet ediyor. Hayvana zulmediyor. İşte zulmettiğinden dolayı da Peygamberimiz ne diyor? İşte onu yapanı, o hayvanı o şekilde dağlayanı ne olsun? Allah lanet etsin. Ve ravahu Müslim, İmam Müslim bunu rivayet etmiş. Ve inde Ebi Davud'un yanında da şu da var. Fekale şöyle buyurmuş da Peygamber Efendimiz. Ama belagakum, diyor size ulaşmadı mı? Enni muhakkak ki la'antu, ben lanet ettim. Men vesemel behimete fi veçha, yüzünde hayvanı dağlayana ne yaptım? Lanet ettim. Ya da darabaha fi veçha, ya da onun yüzünde, yani hayvanın yüzüne vuranı ne yaptım? Lanet ettim. Çünkü yüz hassastır. Vurulduğunda demek ki acı ne olur? Daha fazla oluyor. Ona bir eziyet oluyor. O artık ne yapıyor? O hayvana zulmetmiş oluyor. Ve ne anzal ki işte diyor ne yaptı? Peygamberimiz bunu ne yapmış? Bunları yasaklamış. Yani yüze vurması, yüzünde ne yapması, dağlaması bu nedir? Bu yasaklanmış. İşte hayvana eziyet edilmeyecek bir yerde ne yapılabilir? Bir işaret yapılabilir. Fekavluhu sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizin şu sözü, emma belagakum enni la'antum sözü, yani işte diyor size ulaşmadı mı? İşte ben ne yapmışım? Lanet etmişim. İşte bu söz yufhamu minhu, bundan diyor yufhamu anlaşılır, minhu bundan anlaşılır. Enne muhakkak ki men o kimse ki lem yeblaghu'l ezzecru, bu yasaklama kendisine ulaşmayan kimse gayru athimin, günahkar değildir. Yani bundan habersiz olan kimse bu işlemi yaptığında, bilgisi diyor olmadığında diyor ne olmaz? Günahkar olmaz.
Ve enne men belagahu, ama diyor bu kime ulaşmışsa ve arafe bilmişse, yani bu hükmü bilmişse, işte hayvana eziyet ettiğini ve bunun peygamberimizin yasakladığını bilmişse fehuve dahilun fil laneti, o lanet içerisine ne yapar? Girer. Yani o da ne yapar? Lanet onu da ne yapar? Kapsar. Yani o da o bedduanın altına girer. Ve keza böyledir nekulu söyledi ve keza işte bu şekilde nekulu söyleriz fi ammeti hadil kebair, bu büyük günahların çoğunda bu şekilde ne yapabilir? Söyleyebiliriz. Yani büyük günahların çoğunda insanların bilmediğini bilmediğinde, haberi olmadığında onları yaptığında diyor işte ne değildir? Günahkar değildir. Yani bilmeden, ama bildikten sonra onu bile bile yapması nedir? Ne olur? Günahkar olur. Tabii ki de bu hangi büyük günahlar? İlla ancak, yani bu büyük günahların geneli dedi ya. Şimdi kesin olanlar var. Herkesin bildiği var. Örneğin öldürmek gibi, zina gibi, içki gibi. Bunlar nedirler? Zulüm gibi. Bunlar herkes tarafından biliniyor. Bunlar zaten nedir? Bunlar istisnadır. Yani bunlar kim yaparsa ne olur? Günahkar olur. İlla ancak ma o şey ki ulime bilinmiş, minha o günahlardan bilinmiş, bil iddirari mineddin, işte dinde zaruri olarak bilinen o günahlar hariç. Yani onlar nedir? Bundan istisnadır. Yani onlar kim işlerse işlesin onlar nedir? Çünkü açık bir şekilde zaten bellidir. Yani zulümdür, öldürmedir. Ondan sonra zinadır, içkidir, hırsızlıktır. Yani bu belli olanlar, bilinenler, bunlar nedirler? Bunlar işlendiğinde ne olur? Günahkar olur. Yani kimse diyemez bana ne yapmadı bu, ulaşmadı. Ama bazı şeyler var. İşte burada eşeği ne yapması? Dağlamak gibi mesela. Buna benzer günahlar insan diyor bilmediğinde ne olmaz? Günahkar olmaz ama bildikten sonra bunu yapması nedir? Günahkar olur. Yani bunu kim diyor bu şekilde? İmam-ı Zehebi bundan, bu hadisten bunu ne yapıyor? İfade ediyor. Yani bundan bunu çıkartıyor. Yani yukarıdaki hadisten bunu çıkartıyor. Allah-u Teala razı olduğu ve sevdiği şeylere bizi muvaffak eylesin. Cennetine yaklaştıracak, cehennemden de uzaklaştıracak ameller bize nasip eylesin. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.